Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, çok uzun bir süredir Brawl Stars oynamıyorum. Ve şimdi çift hesaplaşmayla oyunu başlatıyorum. Biraz ses var. Olsun. Havai fişek patladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz beklettim ama olsun. Olsun arkadaşlar ve video like atmayı unutmayın ve abone olun. Bu arada Shelly çok iyi oynuyor. Şu Barley'i ben öldüreceğim. Hehe. İki kişi kaldı. Ve bu maçı biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane büyük kutu açtım video dışında. Hiçbir şey çıkmadı ama olsun. Ve arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bu kulübe gelmeyi unutmayın. Kulübümüz 23 kişi. 100 yapacağız birazdan. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu video like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. 8, 10 savaşçım var. Ben hiç El Primo oynamadığım için şunu biraz yükseltmek istiyorum. Darryl'ı yükseltebiliyor muyum? Darryl'ı yükseltemiyorum, olsun. Evet, dur bir saniye. El Primo nerede? Bununla yani bununla derken El Primo ile tek hesaplaşmaya gireceğim. Ondan sonra da Darryl'la hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşma. Umarım birinci olabilirim.
Face the fury! The show must go on.
Hiç ultimi kullanmadan arkadaşlar. Onu alacağımı biliyordum zaten.
El campeón! Face the fury!
Galiba arkadaşlar benim kazanacağım gibi görünüyor. Evet, ben kazanacağım.
Onu alamayacaksın. Ultisini kullanmadan yendim. Ve 20 jeton aldım üstüne. Şans. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar Darryl'a gireceğim. Darryl heh, burada. Bakalım bunda da yenebilecek miyim diye bakalım. Yarın bunun devamı için like atın. İlk Poco'yu öldüreceğim. Çünkü Poco ezik bir karakter diye bakmayın. Poco çok işe yarıyor. Ah, yenemedim. Yenemedim ama olsun, bir daha gireceğim. Ondan sonra savaş topuyla gireceğim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi Darryl'ın görevi var. Bakalım Darryl'ın görevini savaş topunda yapabilecek miyim? Ama ilk önce şu kutuları almam lazım derken Poco alacak. Poco'nun almasına izin vermem. Kaçtım kaçtım. Hiç büyük almama izin vermedi ya. Bela. Ay, Darryl'ın ultisi de yani cephanesi de yavaş oluyor ha. O sıkıntı işte. Aa, çeki çeki çeki. Gelsin ilk önce buraya. Ya da gelmesin, ben ona gideceğim. Öncekinde yenilmiş olabilirim arkadaşlar ama bu sefer ben bununla yenilmeyeceğim. Bu arada Darryl gerçekten çok iyi. Ben bundan kaçıyorum. Bakalım öldürebilecek miyim? Kaçacaktım ama olmadı. Neyse. Oo arkadaşlar. Görevi az kalsın bitiriyordum ama olsun, ben bunu video dışında görevi tamamlarım. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada savaş kutusuna yaklaştım. Burada da büyük kutum var. Bunu almam için ya da bunu video dışında yapmayayım ya. Hatta bunu şimdi yapayım. Bu Darryl'ın görevini şimdi yapayım.
Benim amacım gol atmak değil. Ay, tuttu tuttu tuttu. Benim düşmanları öldürmem lazım. Gol atmak umurumda değil. Tareti de öldürdük. Tamam. Arkadaşlar kaybetsek bile bakalım görevimiz tamamlandı mı? Tamamlanması gerekiyor. Görev tamamlanmış arkadaşlar. 100 jeton. Bakalım büyük kutuya ulaşabilecek miyiz? Ulaşamadık. Nasıl kaldı? Oy! Sadece çok az, şu kadarcık bir yer kalmış. Bakalım başkasının görevi varsa yapabiliriz. Neyse, o kadar yaklaşmak da güzel. Ben videoyu bitirmeden önce acaba yine mi savaş topu girsem? Evet, yine savaş topu gireyim. Ve arkadaşlar bakalım o.
YOLO ho and a bottle of barnacles. You slimy sea urchin.
Arkadaşlar golü ben attım, görüyorsunuz. Tuttular mı? Yok, tutamadılar ama benim tutmam gerekiyor illa.
Smelly seagull. You salty sea dog. Ahoy, mateys.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atın. Kanalıma da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu taraftan da bir tane videom var. Onu da izlemenizi izleyin. Görüşürüz. Bay bay.